Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bu videomuzun amacı UFL'de en üst ranka ulaşmak. Oyun yeni çıkmasına rağmen beni sardı. Tabii ki bazı hataları, düzeltilmesi gereken şeyler var. Ama şimdilik bu hali bile beni gayet sardı açıkçası. Umarım oyunun üstüne koya koya geliştirirler. Çünkü potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Haydi o zaman daha fazla sizi tutmadan videoya geçelim. Eğer videomu beğenirseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Bruno Fernandes, Van Dijk. Helal. Rafinha. Rafinha şimdi gördü. Haydi Mbappe. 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 Lan açtıramadım ya. Gabriel. Mbappe şimdi döndü. Mbappe. Kylian Mbappe bu sefer at lan.
Federico Valverde.
Muhammed Salah. Muhammed Salah attı. Mbappe'ye doğru. Mbappe aldı önüne. Lan vur be. Helal oğlum. Şimdi gördük. Rafinha. Rafinha'dan bir pas. Mbappe. Mbappe aldı gidiyor. Mbappe. Mbappe. İşte bu. Dakika 78. Güzel. Hakimi aldı. Şimdi attı Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah gidiyor. Muhammed Salah. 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 Salah vurdu. Olmadı, Salah bir daha kaleci. Menyan. Biraz süreye oynasak daha iyi olacak. Barella çekti. Açtı ortasını. Omar Marmoush. Menyan.
Kaleci için kolay bir top.
Kötü bir kafa şutu oldu. Aman dikkat, aman dikkat.
Şimdi topla ceza sahasında.
Abi şaka gibi ya. Son dakika kontradan yedik.
Arkadaşına gönderiyor.
Lan vur lan, nasıl vuramadın? Rafinha döndü. Barella. Şimdi Muhammed Salah. Dakika 89. Muhammed Salah attı. Güzel. Bayağı iyi. Dakika 89'da attı. Barella. Barella attı Omar Marmoush. Omar Marmoush. Omar Marmoush verdi şimdi Muhammed Salah. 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 Muhammed Salah. Gole bak oğlum. Bu gol izlenir abi. Bu gol izlenir. Muhammed Salah. Oğlum ne güzel gol attın lan. Bak bir çalım. İkinci çalım. Bir plase. Mükemmel abi. Haydi bakalım.
Top orta noktanın biraz solunda.
Valverde. Oy, Mbappe'ye geldi top. Mbappe.
Hücum sırası şimdi
Mbappe. Mbappe geçti.
Pas bekleyen takım arkadaşlarını
Mbappe Haaland'a. Haaland. Erling Haaland. Erling Braut Haaland. Güzel. Golü bulduk.
Aldı korneri. İyi uzandı ve topu uzaklaştırıyor.
La o ne? Bu ne abi? Tamam, sıkıntı yok. Mbappe helal. Helal Van Dijk.
Mbappe ilk yarının bitmesine 10 dakika kaldı.
Mbappe şimdi Haaland. Haaland'dan tekrar Mbappe. Mbappe aldı gidiyor.
Kontrol etti.
Mbappe. Mbappe aldı gidiyor. Kylian Mbappe. Mbappe vurdu, olmadı. Haaland vurdu, boş kaleye bitirdi. Erling Haaland. Barella şimdi attı. Haaland. Erling Haaland. Haaland aldı gidiyor. Haaland.
Muhteşem.
Oo hocam kırmızı. Kırmızı, net kırmızı. Net kırmızı. Abi yapma, ne sarısı kırmızı ya.
Vardı.
Aa, sarısı varmış. Şu an rakip 10 kişi.
Hakem 3 dakika zamanı gösterdi.
Güzel. Salah. Barella attı. Haaland.
Kaleye iyice yaklaştı.
Haaland. Kaleci. Muhammed Salah şimdi vurdu. Valverde ama kaleci. Hakimi. Hakimi dönemedi.
Topun kontrolünü
Erling Haaland. Hakimi tekrar Muhammed Salah şimdi.
gelişen
Muhammed Salah. Muhammed Salah verdi şimdi. Erling Haaland bitir oğlum ve gol. <laughs> 3-0. Erling Braut Haaland. Muhammed Salah olmadı. Vinicius. Oy, çok iyi pas. Mbappe şimdi gidiyor. Mbappe attı. Adam attı, 10 kişi. Valverde. Haaland verdi şimdi Mbappe. Mbappe. Mbappe döndü. Erling Haaland girer mi? Lan be. Lan be. Ronaldo. Güzel. Nuno Mendes aldı. Valverde. Şimdi Erling Haaland. Haaland aldı gidiyor, önü boş. Haaland. Haaland vurdu. 4-1. Çok güzel. Ne oldu abi? Şu an Elmas 1'deyiz. Yok, Elmas 1'e daha çıkmadık. Yakut 1, 16 galibiyet, 3 beraberlik, 22 mağlubiyet. Haydi bakalım.
mücadele Valverde
Valverde. Nuno Mendes. Nuno Mendes.
top sahanın ortasında.
Çok güzel pas. Erling Haaland vurdu lan direkt be.
Buna koştu.
Palmer. Helal. Gabriel. Gabriel şimdi gördü Mbappe'yi. Kylian Mbappe.
Bir oyuncu.
Mbappe verdi. Haaland. Haaland verdi. Nicolo Barella. Nicolo Barella attı. Çok güzel gol. Nuno Mendes. Güzel. Valverde, Bellingham.
Arkadaşına doğru.
Şimdi Haaland. Haaland. Haaland makine gibi. Kaleci. Salah.
Topu aldı. Gol arayacak.
Ronaldo. Salah.
Pasını verdi.
Ronaldo'ya.
Sahası taşıyorlar.
Van Dijk. Hayır. Hayır. Helal Courtois. Mbappe. Mbappe'den mükemmel bir pas. Haydi Haaland. Haaland. Erling Haaland. Ah be. Odaklandım şu an. Son dakika gol yemeyelim.
Mbappe, Van Dijk. Oğlum top sürekli adamda kalıyor.
Aşraf Hakimi.
Hakimi. Offside. Penaltı mı?
Penaltı mı? Hakem gösteriyor.
Abi gözünü seveyim. Bunun neresi penaltı ya?
Hakem sarısıyla geliyor. Bu bir kurtarış psikolojik üstünlüğü geçirebilir.
Aa kurtardım. Kurtardım lan. Bitir hoca, bitir hoca. Güzel. Son dakika penaltı kurtarmasıyla kazandık.
Bu maçta daha güçlü taraf olduğunu hepimize.
Zor bir maçtı ama. Harbi zor bir maçtı. Evet, elmas 1 olduk. Adam elmas 1'miş. 26 galibiyeti, 10 beraberlik, 18 mağlubiyeti varmış. Oo, Carlos bayağı iyi. Haydi bakalım.
Ve santra vuruş bu kontrolünü kaybetti.
Barella aldı. Valverde de aldı. Top bizde kalmadı. Lamine Yamal.
Forvet oyuncusu topu aldı.
Ronaldo.
Güzel bir atak başlangıcı.
Oy. Pasa bak. Messi çekti topu.
Önemli bir şans olabilir.
Yedik. Helal.
Kurtardı.
Mbappe döndü. Haaland. Haaland da dönmek istedi Bellingham'a. Olmadı.
Bir şans yakaladılar.
Ronaldo.
Pas için acele etmedi. Takım arkadaşları boşta.
Oo, çok iyi pas. Yedik mi? Yedik.
Gol.
Adam mükemmel oynuyor abi.
Erken gol
Adam çok iyi oynuyor.
Mbappe.
Mbappe. Valverde.
Haaland.
Haaland. Haaland. Haaland.
Şimdi ceza sahasında.
Haaland.
Şut gelir mi?
Ulan gole bak.
Güzel.
Erling Braut Haaland. Oyunda bu biraz saçma. Bu dribbling şekli saçma yapmışlar.
Gördü. Yerine düşen her şeyi yaptı.
Çünkü durmuyor adam yani.
Beraberliği yakaladılar.
Bunu fixlerler ama.
Sahanın ortasına doğru kayıyor. Seçeneklerini değerlendiriyor. Leo Messi.
Messi abi adam harbi iyi oynuyor.
Bir pas.
Lamine Yamal, Ronaldo, Nuno Mendes girdi araya.
Pas vermeye hazırlanıyor.
Valverde, Mbappe, Haaland, şimdi tekrar Mbappe.
Geri verdi.
Mbappe, Kylian Mbappe.
Ceza sahasında tehlikeli bir gelebilir.
Mbappe vurdu. Kaleci. Bellingham.
Haaland.
Haaland vurdu. Courtois.
Rahatlıkla el. Top şimdi sahil boşluğunda.
Barella. Şimdi Eşref Hakimi. Eşref Hakimi. Hakimi. Hakimi içeri sokuldu. Hakimi gördü. Haaland vur oğlum, gol be. Erling Haaland.
Muhteşem bir beraberlik oldu.
İşte bu. Devam. Topa müdahale.
Federico Valverde.
Valverde.
Pas için nereyi tercih ediyor?
Bellingham. Helal Valverde.
Yerinde bir müdahale.
Abi yapma. Helal oğlum.
Valverde.
Valverde. Şimdi Bellingham, Ronaldo. Ronaldo verdi. Valverde. Valverde aradan gördü.
Tehlike yaratabilir.
Ronaldo. Ronaldo. Gol be. Dakika 84'te attık be. Cristiano Ronaldo. İşte bu.
Alanı var sürüyor.
Gol yemememiz lazım. Dakika 84.
10 gollü bir maç izliyor.
Bruno Fernandes, Mbappe, Haaland, Haaland. Yapma.
Sahasına geliyor.
Oh be, kaçırdı. O hiç beklemiyordum ha kaçırmasını. Vallahi şanslıyız. Nuno Mendes çok güzel.
Şimdi savunmada.
Van Dijk ve maç bitti abi. Çok güzel.
Ve
İki maçta çok zorlanıyoruz ama bir farkla aldık iki maçı da. O Beşiktaş'ı biri geldi. 5 galibiyet 0 mağlubiyet. Benim de hiç mağlubiyetim yok. Şu an onun da mağlubiyeti yok. Bakalım kim kazanacak. Birinin galibiyet serisi bu maçta edecek ama bakalım kimin. Haydi bakalım.
Hakemin düdüğüyle maça başladı.
Bellingham.
Konuk ekibin işi zor.
Attı Mbappe.
Karşılarında galibiyet serisine bir takım var.
Haaland. Haaland'dan Mbappe şimdi. Mbappe.
Şimdi topla ceza sahası.
Mbappe. Kylian Mbappe.
Ekip iyi başardı.
O serisi biten kişi ben olmayacağım dedi. Bir orta Nuno Mendes karşıladı. Bellingham şimdi.
Valverde
Valverde. Valverde şimdi çok iyi bir pas. Haaland. Haaland aldı gidiyor. Haaland. Haaland olmadı. Muhammed Salah bitir ve gol. Muhammed Salah. 2-0. Lockyer.
Lockyer.
Eşref Hakimi.
Muhammed Salah.
Muhammed Salah. Çok güzel. Haaland önünde kaldı top. Erling Haaland vurdu. 3-0. Erling Haaland. Çok iyi abi.
Yerle bir alan.
Şimdi Haaland. Haaland boşluğu gördü. Valverde olmadı. Valverde aldı. Şimdi Nuno Mendes.
Tehlikeli bir atak olabilir.
Nuno Mendes Mbappe'ye gelmedi. Tekrar Nuno Mendes. Mbappe.
Haaland.
Haaland. Haaland vurdu.
Ceza sahasına girdi.
<laughs> 5-0.
Bir klasını bir şut gelir mi?
Şimdi Barella. Bellingham'dan çok güzel bir pas.
Muhammed Salah.
Muhammed Salah. Muhammed Salah şimdi Barella. Barella aldı gidiyor. Barella. Barella penaltı abi.
Sahasına girdi. Buradan bir gol çıkar mı?
<laughs> Tam bu sarı değil mesela ya. Bu kırmızı abi, çok net. Ben yanlışlıkla ortaya attım ha.
Maçın sonucu az çok belli oldu.
Güzel. Haaland attı, 6-0 oldu.
Böyle gel.
Abi bak, pozisyon devam ederken bitirmemesi gayet güzel bir şey.
Güzel maç. Son saniyeleri ve düdük çaldı.
Evet, maç bitti abi. 6-0 kazandık.
Ev sahibi ekip için
Çıkabildik mi üst lige? Evet abi, artık en yüksek ligdeyiz. En yüksek lige ulaştık arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 11 galibiyet, 0 beraberlik, 0 mağlubiyet ile en üst lige ulaştık. Premier kümedeyiz. Namağlubüz. Bütün maçları kazanarak en üst lige ulaşmayı başardık. Videodaki amacımıza ulaştık. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.